Herkese merhabalar arkadaşlar, Oyun Dünyası kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Umut var.
Hoş geldiniz gibi. Çünkü ikimizin de kanalına gelmişsiniz.
Bu arada arkadaşlar artık bir girişimiz farklı olacak, haberiniz olsun. Bu videodan sonra çok çoğu girişler değişecek.
Evet. Ee, çoğu girişler değişecek. Yani çünkü ikimizin de kanalı fark, farklı olduğundan. Yani böyle hepinize atıyorum işte kanala hoş geldiniz diye de girmeyeceğiz. İşte kanala hoş geldiniz diye girersek ikimizin de hangi kanal olduğunu bilmeyeceğiz. Bu yüzden girişleri değiştiriyoruz.
Ee, Umut'un kanalının adını Umut söylesin istersen.
Pro oyuncular.
Benimki Oyun Dünyası.
Üstünde e, Iron Man resmi var.
Benimkini zaten biliyorsunuz, Prime Ronaldo. Da onu değiştireceğim.
Onu değiştir.
Daha güzel bir şey yapacağım.
Ben bir de e, böyle kanallara girince şey oluyor ya, arkada bir resim çıkıyor böyle. İşte kanal resmi var arkada mesela. Onu yaptım. Yani isterseniz gösterebilirim. Bir dakikalığına oyundan çıkıyorum ben. Şöyle YouTube'a girdim.
Ben de bakayım o sırada.
Şöyle. Kendi ismimi yazıyorum. Ve burada çıkmasak bile git alta, git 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 git.
Ben de pat diye çıkıyorum, bekle.
Pıt burada.
Dur Umut bulmuş.
Bak. Şu arkadaki, yani şu şu an bir ok var ya burada. Iron Man'in üstündeki şey.
Hı.
İsmi bile değiştirdim artık çünkü çok sade gelmeye başlamıştı. Umut Atasoy, Umut Atasoy diye. Şu arkada gözüken Şef Umut Atasoy'u da değiştireceğim bir ara. Çünkü gerçekten çok sinir ediyor. on iki abone olmuşuz bu arada. Teşekkürler.
Ben de kendi bir YouTube kanalıma hemen gireyim.
Sen bir yedi aboneydin sanki.
Bakalım YouTube'a girdik. Hemen kendime gireyim. Başka bir. Ben sekiz aboneyim. yedi video sekiz abone.
Aa, Umut Atasoy lazım yoksa YouTube gelecek.
Niye?
Ne alaka? Ee, arkadaşlar bir saniye bir...
Bence videoyu kanalına gördük ya. Sıfırdan bir video başlayalım.
Yok ya, sıfırdan bir video başlayalım değil.
Ben sıfırdan bir videoya başlayacağım.
Sen başla. Ben direkt başlamayacağım. Çift hesaplaşma mı?
Hmm.
Tamam o zaman. Ee, arkadaşlar şimdi arkadaşım farklı bir video başlayacak.
Bir, iki, üç. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yanımda Umut var. Beraber Brawl Stars oynayacağız.
Ben diğer videoya eşlik edeceğim. Ee, arkadaşlar daha demin bir video çekiyorduk. O video biraz kötü oldu. Bu yüzden e, bu videoya başladık. Normalde ben o az önce çektiğimiz videoya şu an devam ediyorum ama e, arkadaşım Yusuf şu an yeni videosuna devam ediyor. O zaman başlayalım diyorum.
Tamam, ben de hemen bir karakterimi değişeyim. Hmm. Seni yükseltelim.
Oh.
Taze taze alayım.
Ben neden hep bazen, daha doğrusu her çektiğim videoda Darryl'le oynuyorum? Çünkü hem uzaktan ya çüş o.
Ses. Biraz ses.
Biraz kısacağım sesi çünkü kendi sesim duyuluyor. Onu fark ettim videolarda.
Hmm.
Ne aldım?
Bence biraz daha ses. Çok ses geliyor.
E onu al, onu al, onu al, onu o adamı al.
Ben bizim askere gidiyorum.
Ben dün bir şey oynamıştım.
Kaç.
Hesaplaşma.
Var.
Bak ikimiz de öldük ya. Ne alaka ama çok güzeldi. Maç. Ya eksi üç yedim ya. Bin kupaya düştüm. Bu arada kupayı biraz fazlalaştırdım ben.
Bir şey olmaz anne.
Video atmasam bile. O zaman hadi bakalım. Bir knockout verelim. Yoksa bu çift hesaplaşma bizi yıkacak.
Aynen ya.
Adamlar çünkü tak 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 geliyor. Usta gibi geliyorlar. Biz <coughs> daha o sıralara gelmedik.
Ya ben ustayım da.
Adamlar yirmi beş bin kupa. Yani o elmas var. Çok güzel.
Ama sonra elmas önemli değil arkadaşlar.
Evet. Ya abi ben şu oyunlara bak çok sinir oluyorum. Her videoda aynı.
Bak beni deli etme.
Ya illa bana illa bana Poco'mu aldıracaksınız ya.
Bombalarımı atarım.
Şey var ya gitarlı.
Ha.
Poco'yla çünkü az canım olmasına rağmen çok güzel oynuyorum.
Artık farkında olmalı.
Ya çünkü Ama çok sinir Yani gerçekten El Primo için sinirleniyorum ben. Bak S U geldi mesela. Beni sinir ediyor. Çok güzel.
Biraz daha
Yok ya yeterli bu kadar. Ama hiç olmazsa kısarız tabii. Çünkü El Primo'yu sevmem. Frank seni gebertirim.
Peki.
Şimdi güzel.
Ben tekrar yine diyecektim ya.
Neyse.
Pardon arkadaşlar.
Tekrar oyun. Tekrar oyuna dememekle bana iyilik yaptın.
Niye?
Şunu yükselttik çünkü. Şu.
Gördüm gördüm.
X P falan aldık. E, o zaman devam edelim bakalım. Ya Poco'mu alacaktım ben. Neyse. Önemli değil. Ama ben yine şey
Oo, hırsız Edgar.
adamlar çok ama çok güzel geldiler. Ya senin üç bin altı yüz canını yiyeyim. Sen ne yapacaksın?
Ha, benim de dört bin yedi yüz altmış canım var.
Tamam adamın canı ilk karakter canı gibi ya.
İkinci karakter.
Yani Shelly'nin ilk ver bize Shelly olarak ilk verilen can gibi ya. Ya sizin aa hop hop kaçarım. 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 Öldürürüm seni.
Deli!
Benim
Kaç!
kaçtım.
O senin yanına geleceksin.
Neyse güzel oynadık ya. Ya niye kit alıyorsunuz abi? Niye niye?
Aslında sen alabilirdin de.
Yani adam kutu oldu. Kutu kedi geldiler lan bize.
Allah Allah.
Kutu kedi geliyor bize.
Ya abi benden ne istiyorsun ya?
Oo çok güzel vurdu. Deniz seni öldürürüm. Şuradakine diyorum. Adı Deniz diye söylüyorum.
Ha.
Vay çok güzel.
Şimdi adını görelim de. Benim adım Dynamite.
Şu normalde izleyen için demiyorum ben. O oyun oyun.
Kimsin lan sen bana bunu?
Let's do this.
Biraz can dolduracağım.
Hmm.
Kimsin lan sen?
Atla.
Bir girdim adama.
Ultimi öldürdüm. Bak tekrar oynarım.
Vay, en çok iyileşme almışım. Oo, kademe on beşe çıkardım. yirmi tane şundan aldım.
İyi iyi. O çok iyi bir şey. Onunla kostüm alabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Daha çok yapman gerekiyor ya.
Daha üç bine satıyorlar. Aa çüş.
Hı, yap işte. Hı.
üç bin iki bin satıyorlardı.
Time to move to the boombox groove.
Ben en az bir on bin yapmam gerekiyor onu.
Acaba
Aa! Sen de yanlış hatırlamıyorsam iki bin falan vardı.
ne?
Onda. Şu yani video vermeyeyim nedir o? Kimsiniz lan siz, bana bulaşıyorsunuz? Patates adamlar. Size pişmiş patates yaparım. Sizi pişmiş patates yaparım. Sizi pis, pişmiş patates yaparım dedim.
Uy.
Ortalığı yıktım yani, adamın içinden geçtim. Affedersin.
Patlayıver.
Çekirge ölüver çekirge. Şimdi sizin Edgar'ınızı öldürürüm ben. Ultim var Allah'tan. Bu turu kaybedir, kaybedersek. Lan ultiyi nasıl yemedi?
Kim?
Edgar.
Benim ulti.
Ha?
Yok, ben farklı şu adama.
Time to move to the boombox groove.
Ama Edgar'a düştü diye Edgar yemedi ultiyi.
Hadi.
Yani bu atlamadan yanına düştü. Patladığında atladı. Ama Brawl Stars senin yapacağım bugün ben gerçekten manyak bir bug ya. O Semih'i öldürme. Semih midir nedir artık. O ulti çok güzel yeri. Otomatik değil seviye bırakmış. Aa! La ama çife tek alınmaz ki böyle. Hayır hayır. Bak öldüm öldüm.
Hayır ya. O bombam daha hızlı patlasa.
Eğlenceliydi yine de. Sen farklı bir karakter artık en iyisi. Ya eksi dört yedim. Aha hadi canım. Süper evet. Okey.
Ha, ne yüz para. Aa, bana da yüz altın gelmişti.
bin on üç kupaya yükseldim.
Bir on üç.
Ha.
Bir
Şu an kendi rekor kupamda gidiyorum.
Hmm, bir savaş topumu açmam diyor.
El Primo.
Savaş topu iyi gider diyorum.
Ben şu Poco'yu bir alayım. Poco'yu bana aldırmayacaktınız.
Sen niye Edgar oynamıyorsun?
Öyle canım istemiyor.
Edgar ama Poco'dan kat kat daha iyi biliyor musun?
Biliyorum.
Edgar Kit'ten de daha iyi, iyi oynarsın.
Oy.
Let's get this party started.
Sana bir ulti atarım. Sana bir ulti atarım. El Primo nesin? Hayır, hayır bak. mister Eyüp. Orayı koru. Kale, kale, kale vurdu ve gol.
Abi niye ultini atmıyor?
Niye atmayayım? Adamlar kalenin başında bekliyorlar.
Ama senin ultin can veriyor yani o kadar.
Can mı veriyor?
Evet.
Çüş.
Bak adama doğru attığın ulti. Hayır hayır. Bana, bana doğru ultini atarsan benim canım yenileniyor.
Düşmana doğru atarsam.
Ama
En çok hasar almışım.
yani hasarı çok az verir ya diye düşünüyorum.
Farklı bir şey alalım ya böyle. Savaş topu ortalığı karıştırdı.
Tamam o zaman knockout değil. Biz çift hesaplaşmaya bir girelim.
Çift hesaplaşmaya bir tek bak. Bir bakalım.
Bak ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne?
Taktik. En rahat kupa kasabileceğimiz taktik. Sende hangi karakterler var bir göster.
Ben de Nita, Jackie falan filan var.
Edgar alsın.
Ya Edgar ne yapayım ben?
Hayır.
Tam Edgar'la ne yapacağım ben?
Kaçacak. Adamları öldürmeyeceksin. Hasar verme.
Bir saniye. sekiz yüz.
Farklı bir şey al.
Bir saniye. dört yüz seksen gerçekten cana bakar mısın?
Yo o zaman.
Ama adamın yanına girmem gerekecek şimdi. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hayır hayır bu bu tip değil, ben bu tipi istemiyorum kardeşim. Bana ilk Daryl'ı vereceksin.
Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Heh.
Hep senin ultin otomatik dolabiliyor mu?
Evet.
Tamam o zaman ee, şey adamlardan kaçacağız. Adamlar kendi
Bir saniye.
uçak geçiyor ya.
Ne oluyor? Ya uçak geçiyor da ne biçim geçiyor? Bu ne biçim geçiyor?
Ee, biraz
İnternet bir sorunlu arkadaşlar burada.
güzel.
Uçak yüzünden uçak interneti götürdü. Hani anlıyor musun? Uçak interneti götürebiliyor.
Eri
Abi adamlar vuruyor. Hayır vuramazsın. Lan ölemem ben. Ya seninki bari daha iyi. Benimki kasıp duruyor.
Benim şu an arkadaşlar
Bir bakar mısın?
adamlar
İ İ
<laughs> bu
İnternet yok, internet yok. Brawl Stars'ın en sevmediğim yanı internet yok.
yok. Ben kaçar.
Köşelerin efendisi. <laughs> Kaçamaz sen.
Üf.
Abi doğamıyorum bile internet yüzünden. Lan adam gelemiyor. <laughs> Oğlum ne alaka lan? <laughs> Köşelerin efendisi artık köşelerin efendisi olamıyorum. Girme oraya. <laughs>
Öyle.
O internet gel yaptı. Wey. Wey wey. Yas yas Grey. La üçüncü olduk.
Abi ama internet yüzünden.
Hile hile hile. Hile. Artı bir kupa aldım. O ne ya? Artı otuz bir kupa.
Ha, bana şu karakteri aldıracaksın illa ki. Ha. Ha.
Diyorsun ki bana dükkana baktıracaksın bunu. Şimdi. Bunu diyorsun. Almıyorum seni. Ya çüş. El Rey Primo ne ya? Şuradan kodu girerseniz B F A'ya girebilirsiniz. Çünkü oradan daha güzel şeyler çıkabiliyor. Efsanevi bile çıkabiliyor. Lan bu ne?
Ciddi bu ne? Oh my god. Boom, boom, boom.
Bak.
Hadi lan.
Ya bir
Bakın biri. Biri çok bunu.
Ulti. Harika girdim.
Diyelim abi.
Çok güzel girdim adamlara, yemin ediyorum.
Bir ya. Oh, açma kartı.
Ya bak çift hesaplaşma olmayacak diyorum ben sana. Neyse bir bakalım diyorsun bir de ya.
Şimdi ben proluğumu açayım mı?
Ya şu knockout da ilk elli yıldır değişmiyor ya. Şu Bele'nin kayaları diyor ya.
Ben proluğumu açayım mı Umut?
Aç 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 aç.
Tamam. Şimdi yandık arabamda. Çerez.
Mip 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 mip.
Çerez. Adamlar bunlar çerez abi. İnternetim gitmediği sürece hepsi çerez. Gel. Gel.
Ya babuşko gel.
Hop böyle dostlar. Karıştırıyorlar uçmaları. Al şunu.
Abi bana ustalığımı açtırtmayacaksınız. Bak adamlar mi
Oh.
mükemmel üstü ıskalıyor. Mükemmel ötesi ıskalıyor.
Hayır internet.
Ya senin internetini sap ya sapıttık ya. Ya internet yeter artık.
Al şunu.
Şu an seni oynuyor gibi.
Hayır.
Lan adam oradan düz vurması gerekiyor. Nasıl dönüş yaptı o roket? Adama vurduğum gibi bak devam ediyor oyuna.
Hayır, yan yana durmayın.
Şuş.
Adamın ultisi var.
Ulti, ulti, ulti.
Uy.
Ay adama bir ulti attım öldü.
Oh. Aa.
Hayır, hayır.
Ama hızlı ölmeyelim.
Baba.
Oh.
Ne yapıyorsun baba?
Az kastıyız dede.
Ama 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 sen.
Oha ama ya.
Ya Penny'i niye alıyorsun? İki canı var. Gözünü seversen iki canı var ya.
İki canım tamam. Arkadaşlar Umut bu karakteri bana aldırıyor.
Anca yaptığı bu.
Ay, göreceksin canıma bak.
otuz bir canım var onda da.
Aynen aynen aynen.
Lan ne oldu? Telefon pipletiyorsunuz ama ya. Lan birileri beni izliyormuş.
Bak bakayım kaç canım var. Evet. <laughs> Bir, iki.
Şimdi senin canını <laughs> Şimdi senin canını seveceğim.
Bu.
Vak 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 vak. Lan attığım mermiler gitmiyor artık. Vak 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 vak. Ya Brawl Stars'tan çıkıp Roblox'a mı girsek ya? Bu ne ya?
Bekle Guat.
Böyle yapıyorsun böyle.
Guat mod ulti geldi.
Aynen aynen çok güzel çok güzel. Bak hile yapıyorsun oğlum.
Oh. Hangisini Lan! Canım vardı.
Wow.
No findo.
Abi Roblox'a geçiyoruz hemen biz.
Bir saniye Roblox'a geçelim. Yapıyor senin karakter. Dur ben bir şey alayım.
Neye girelim?
Roblox ben bir gideyim. yirmi iki dakika olmuş video benim.
Geçiyoruz.
Tam bu oyundan sonra bitirelim.
Bence bu gemi yapmayı.
Gemi yapma oyunu artık pek sarmıyor beni ya.
Farklı bir şey. Hayır.
Ne oldu?
Benim video gitti.
Şaka mısın ya?
Ee...
Tamam o zaman ben burada videoyu bitirmek zorundayım. Görüşürüz. Bay bay.